Evet arkadaşlar, hepiniz Matematik Sevgisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üniversite tercihi yaparken dikkat etmeniz gereken, işte sözelde, eşit ağırlıklı ve sayısalda hangi bölümler var, hangi meslekler var, onunla ilgili önceki senelerde de aslında önceki videolarımda da böyle bir şey mevcut ama yenisini en azından dinlemek isteyenler için bunu da çekmek istedim. Yararlı olacağını ümit ediyorum. O şekilde en azından size bir katkı sağlar mıyım diye düşündüğümde bunları bir sıralama yapmaksızın, yani sadece işte sözelde hangi bölümler revaçta, eşit ağırlıkta hangi bölümler revaçta ya da sayısalda hangi bölümler revaçta öğrenciler tarafından takdir ediyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bir de Matematik Sevgisi G G isimli Instagram hesabından da takip sağlayabilirsiniz. Orada da yine üniversitelerle ilgili şeyler paylaşıyorum. Hani işte iki bin on sekize göre, iki bin on dokuza göre kıyaslamalar, şunlar bunlar. Orayı da takip ederek en azından oradaki eğitimle de ilgili videoları ya da eğitimle ilgili bilgileri de oradan görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle sözel için konuşuyorum. Sözel için değerlendirmemizi yapalım. Arkadaşlar sözel için özel eğitim öğretmenliği. Bunlar herhangi bir sıra olmaksızın arkadaşlar bakın sadece en azından aklınızda bulunsun diye. Okul öncesi öğretmenliği, halkla ilişkiler, ilahiyat, Türkçe öğretmenliği, gastronomi, radyo televizyon, edebiyat öğretmenliği, coğrafya öğretmenliği, film tasarım ve arkadaşlar film tasarım. Şimdi arkadaşlar bu saydığım şeylerin işte puan ya da size uygun olmadığı şeyleri sizler kendiniz YÖK Atlas kısmından işte en son hangi sırayla girmiş, iki bin on dokuzda nasılmış, nasıl son gelen nasıl girmiş tarzı bilgileri görebilirsiniz. İşte YÖK Atlas Türkçe öğretmenliği yazınca zaten Google'da çıkıyor arkadaşlar. En azından oradan bilgileri net bir şekilde görebilirsin. Ben burada sadece sözel, işte eşit ağırlık ve sayısalla ilgili bölümleri sayacağım ve onlar arasından da sizler ona göre tercih yapacaksınız. Lütfen şunu unutmayın. Hangi mesleği yapmak istiyorsanız, hangi mesleği seviyorsanız bizim için o önemli. Onun dışındaki şeyler gerçekten hiç önemli değil. Yani sizin sevmediğiniz bir mesleğe başkalarının söylemiyle gitmeniz kesinlikle doğru değil arkadaşlar.
Arkadaşlar eşit ağırlıkta, eşit ağırlıkta hukuk biliyorsunuz zaten, P D R, çocuk gelişimi, maliye, iktisat, işletme, sınıf öğretmenliği, psikoloji, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, iç mimarlık ve çevre. Arkadaşlar eşit ağırlıkta da bu bölümler mevcut. Yine dediğim gibi en çok istenilenden en az istenilene tarzı bir şey yapmadım. Sadece şöyle genel itibariyle, yani en çok popüler olanlar ya da en çok tercih edilenler diye düşündüğümde öğrenciler çünkü bazen öyle diyor. Hocam diyor sözelde hangi bölümler var ki? Ya da eşit ağırlıkta hangi bölümler var ki işte hukukla P D R'nin dışında falan diyor. Ben de en azından bunları görmenizi, izlediğinizde ha bunlar da varmış, en azından bunu diyebilmenizi düşündüğüm için bu videoyu size çekiyorum arkadaşlar. Peki gelelim sayısal. Arkadaşlar sayısalda biliyorsunuz tıp, diş hekimliği, eczacılık, yazılım mühendisliği, beslenme ve diyetetik, veterinerlik, iç mimarlık, hemşirelik, inşaat mühendisliği, elektrik ve elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve mimarlık. Şimdi arkadaşlar bu eşit ağırlık ve sayısalda ikisinde de iç mimarlık geçiyor. Birinde iç mimarlık çevre diye geçiyor. Birinde de iç mimarlık geçiyor. Onlarla ilgili araştırmayı tabii siz daha iyi yaparsınız. O konulara sizin daha hakim olduğunuzu düşünüyorum. Arkadaşlar ben en azından size hangi bölümler, yani sözel için hangi üniversite ve bölümleri, eşit ağırlık için hangi üniversite ve bölümleri ve sayısal için. Şimdi arkadaşlar burada üniversite olarak bir şey söylemek istemiyorum. Niye? Sonuçta herkesin bir sıralaması olacak. Yani işte elli binlik arkadaş ona göre üniversitelere bakacak. Ama en azından şunu söylemiştim. Bundan önceki bir arkadaşınızla bir sohbette canlı yayın yapmıştık. Ona şunu söyledim. Ya mesela elli binlik bir sıralaman varsa on yirmi bin üstünü ve on yirmi bin altını yazabilirsin. Yani o şekilde yazabilirsin. En azından on yirmi bin üstü gelirse gelinme ihtimali var mı? Var elbette. Hatta okul birinciliği kontenjanı varsa çok büyük avantaj olduğunu söyleyebiliriz. on yirmi bin sonrasında yazabilirsin. Yani hatta otuz bin sonrasını yazabilirsin. İşte seksen binlik bir yeri artık en azından garantilemiş olursun. Lütfen tercihler yaparken danışmadan kendi adınıza, yani kendiniz bu işi belki şu an tam olarak bilmiyorsunuz ama bilmediğiniz için yani başkalarının kulaktan dolma bilgilerle yapmanız belki doğru olmayabilir. O yüzden rehberlik hocalarınızdan ya da işte size şimdiye kadar danışmanlık yapan hocalarınızdan lütfen fikirler alın ve ona göre bir sıralama onlarla beraber yapmaya çalışın ki bu sizin için çok önemli olacak. Çünkü sizin yapacağınız en ufak bir hata sonraki dönemde ya keşke böyle yapmasaydım, gitmek istemediğim yere gittim ya da daha iyisine gidebiliyorken bunu yazdım tarzı serzenişler olsun çok istemiyoruz. O yüzden lütfen tercihler yaparken hem kendiniz hem de Birkaç inandığınız rehberlik hocası olur, danışman hocanız olur. Onlarla beraber yapın. Herkesin de söylediğini ben kale almayın diyorum. Çünkü herkes çok şey biliyor. Biliyorsunuz ki bizim ülkemizde öyle biraz maalesef. Herkese sorsan herkesin bir fikri var. Herkesin hiç fikri olmayan bir konusu yok zaten. Herkes o konuda. O yüzden sakın bunu yapmayın. Siz doğru olanlarla beraber ilerlemeye çalışın arkadaşlar. Sözel için yani aslında genelde hep şöyle derler ya, sözel bitince ne oluyor ki derler ama sözel için de bölümler saydım. Eşit ağırlık için de bölümler saydım. Sayısal için de bölümler saydım. Lütfen olmazsa olmaz değil. Yani bu sene olmazsa seneye, ama bunu da gerçekten çalışacaksan ve daha iyisini yapacağına inanıyorsan, yani mezuna kalmak, ya işte bu sene mezuna kalmak istiyorum gibi değildi. Yani ben daha iyisini yapacağımı düşünmüyorum diyorsan gitmen senin için daha yararlı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen bu konuda biraz daha hassas, biraz daha dikkatli olmakta yarar var. Arkadaşlar özellikle ara sınıf öğrencileri için ya da mezuna kalan öğrencilerimiz için ben burada gördüğümüz kitaplardan Matematik Sevgisi G G Instagram hesabında, yani YouTube'un orada var, tıklayınca görebiliyorsunuz. Oradan ara ara çekilişlerle yani öğrencilerimize kitaplar yardımında bulunacağız. O şekilde de orayı takip ederek o çekiliş zamanlarından haberdar olabilirsiniz. Her ay böyle bir çekiliş yapmayı da düşünüyorum. Yani şimdi tabii sizin konunuzla alakası yok, sadece söylemek istedim. Olur da hani mezuna kalmayı şimdiden kafasına koyan arkadaşlar varsa en azından onlar da bilgilensin arkadaşlar. Arkadaşlar tüm isteğimiz, tüm arzumuz sizin mutlu olacağınız, sizin gerçekten geleceğinize karar veren bu dönemde en doğrusunu yapmanız ve kafanız kulağınız rahat üniversitenizi başarılı bir şekilde okuyup bitirdikten sonra da mesleğinizi iyi bir şekilde yapmanız arkadaşlar. Ben bunun için canı yürekten size dualar ediyorum ve inşallah iyi sonuçlar almanızı ümit ediyorum. Arkadaşlar Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.